Yayını durdur diyor. Tamam başlat tam gaz. Rekabette kaç saat banın kaldı? He kanka.
Daha var ya, daha çok var.
Abi ben şu kartı çok sevdim ya. Baksana. Bir şey diyeyim mi? Ben şu cross'tan çok pis oynamaya başladım ya. Kanka yayına gidip like atsana. Yayına girip like atsana. Abone sayacı. Bakalım
Karşılaşma bulundu.
abone olmuş mu olmamış. Bir şey diyeyim mi? Adamın yayınını izliyorlar ha. Bazen izleniyor. Abi yine mi bin geldi ya? Başlayacağım bindine ya.
Zevk sahibisin dostum.
Ben sabahtan beri ısınamıyorum kanka alakasız bir şekilde. Niye acaba? Ha.
Oğlum, etli pilav kötü lan. Tavuk pilav daha güzel.
Kanka sesini aç sesini. Aç sesini kanka. Oynarız, sıkıntı yok. Benim babam evde değil.
Etli daha iyi.
Yok, kavurmalı daha güzel. Et de ayrı bir güzel ama kavurmalı daha iyi.
Kanka sohbet nereye gidiyor anasını satayım? Konu ne alaka?
Pilav.
<laughs> Şu an yiyorsun değil mi? Canım çekti şerefsiz seni.
Yo, çekmedi.
Beyler yayındayım. Yayına gelip like atıp abone olsanız sevinirim bu arada cidden. Bu aralar yayın YouTube YouTube bu, bu aralar çok düşük.
Nerede, hangi nerede? YouTube mu?
Gelip like atıp abone olsanız çok sevinirim.
Hemen geliyorum. Şu an yayında mısın abi?
Söylesene. Ye- ay, kanalın adını ver.
Aynen yayındayım. At, attım chat'e, attım chat'e.
Evet,
Abone olup like atarsanız çok sevinirim.
Hemen geliyorum.
Cidden çok önemli ihtiyacım var abonelerin like'a.
Ben var ya az fena değilsin.
Oğlum bizim şey ne yapıyor? Şerefsizlik yapıyor. Şey dedi ki bana reis. Kanka atıyorsun chat'e dedi, her gün abone geliyor dedi, artıyorsun dedi. Dedi bana vay şerefsiz. <laughs> Adam yayın ama bir şey diyeyim mi? Dakika başı izlenme geliyor da on yirmi.
Karşılaşma bulundu.
Oyunu İngilizceye al bak. İzlenmen artıyor.
Like. Abi bu ne anasını satayım? Bir chamber oynayak dedik.
Zevk sahibisin dostum.
Tüh, kitleyemedim ha.
Beyler selamünaleyküm.
Aga be. Aleykümselam.
Parmağım tuşa basmadı var ya.
Aga be. Büyüyünce unutursun.
Sage al, Sage al. Hoş geldiniz kanka. Kanka bekleyin bizi, şu maç bitsin beraber girek isterseniz. Bu arada kanka sen de abone olursan çok sevinirim. İkiniz de abone olursanız çok sevinirim.
Beyler bir şey diyeceğim ya. Yayındayım da yayına gelip like atıp abone olsanız çok sevinirim.
Yok.
Tamam, sıkıntı yok kral.
İsme bak, ismini söyle.
Yazdım chat'e, chat'e yazdım. Abone olursan like atarsan sevinirim valla. üç saat falan yayın yapıyorum her gün. Kanka ne oldu biliyor musun? Şey geldi, ee, o Reis geldi ya yayıncı. Bakıyor benim isme, Harun İsmailoğlu yazıyor. <laughs> Diyorum ona İslamoğlu, İslamoğlu. <laughs> İsmailoğlu deyip diyor. Kanka sen de abone olursan sevinirim Melih.
Lan önceki eldeki
Can abone olursanız sevinirim beyler.
önceki eldeki Şşş, bir dinle bir dur bir dur. Önceki eldeki Rafa Silva etli pilav falan karşıya gelmiş.
Hani la? Yo. Bir saniye, daha demin beyler bir şey diyeceğim, siz daha deminki değil misiniz lan yoksa?
Aynı Rafa Silva ile etli pilav.
Ben isimlerini görmedim ki.
Ben gördüm etli pilav, Rafa Silva falan vardı.
Yemin et. Beyler bu siz misiniz? Aa etli pilav. Aa onlar onlar kanka, evet onlar. Tamam kanka. Şey gelin. Ghostlamayın bizi de şey yapın.
Birlikte her şeyi başarabiliriz arkadaşlar. Dünyayı kurtarabiliriz.
B site gelsenize. İkiniz B site gelin. Bu arada abone...
Abi yayında kaç kişisin? Bir şey yaptım da.
Abi dört aydır dört aydır yayın açmıyorum, o yüzden yayınlarım çok düşük.
Yayına girdim de göremedim.
Bayağı düşük.
Şu an kaç kişi?
Şu an e, üç kişi var, o da bizim arkadaşlar var. Çok düşük yayınlar bu ara çünkü dört aydır açmıyorum abi.
Peki. İyi yayınlar.
Eyvallah eyvallah. Adamsın. Bak karşıda yazıyorlar Harun abi nasılsın? Yok kanka bıç gelme, bıç gelme, bıç gelme. Direkt adam gibi oynayak işte.
Ben kaçar.
Jet diğer tur şerif verirsen sevinirim kanka.
B'de düşmanlar var.
Okey.
Dolduruyorum.
Oh.
Ben kaçar.
Salın bir kill.
Dolduruyorum.
Sky bana salsanıza.
Dolduruyorum. Spike yerinde.
Sky kanka.
İyileştiriyorum.
Birazdan seni çok pis söveceğim.
B'de düşman görüldü. İyi uykular.
Yoru T P gir.
Bir düşman kaldı.
Hadi yoluna.
Sonunu bana salın. Sonuncu adam bende. Nerede o? Bende o.
Ya. Hı. Ceketi değiştirecektim zaten.
Uçuralım şunları.
Kanka karşı takıma, sizin takıma söylesenize. Abone olsunlar kanala.
Ultim hazır değil.
Yekta kanka niye konuşmuyorsun? Yekta. Alo.
Yani.
Konuşsana kanka.
Kanka elektrik gitti.
Ses verme, şey verme, şey verme. Ses verme.
Elektrik gitti şu an ben oynayamıyorum.
Şerefsizsin kanka. Rafa Silva. Şerefsizsin, şerefsiz. İnsan bir bekler lan.
Bir düşman kaldı.
Asil klasiği al. Arkandan asil klasiği al. Klasiğimi al. Yukarıda. Al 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 al.
Ama ben doymadım.
Klasiği al. Ha tamam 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 tamam.
Jetleri naz ediyor.
Kanka sizin takıma desenize abone olsunlar benim kanal. Klasiği versene kanka. Klasiği aldın gidiyorsun. Kanka.
Ben buradayım, ben buradayım, ben buradayım.
Ana.
Reyna'yım ben.
Of bebeğim. Kanka aynı yere gelin. Şş.
Hadi hadi hadi.
Kanka aynı yere gelin, aynı yere gelin. Chat yeni gelenler hoş geldiniz.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Yeni gelenler hoş geldiniz. Aynı yere gelsenize kanka siz.
Burası gayet uygun.
B'de düşman görüldü.
Şerefsiz Reyna vuruyor. Kanka etli pilav.
Spike ortada düştü.
Solda solda neon solda. Sol sol sol. Yukarıda. Diğer taraf.
Hadi hadi hadi.
Önünde. Kanka benim kanka benim vandal alsana.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Chat yeni gelenler like atarsanız çok sevinirim. beş kişiyiz. Like atarsanız çok sevinirim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Like atarsanız çok sevinirim.
Taktikleriniz suya düştü.
Jet Kral şey Vandal seninse istesene. Arcane takas.
Bu yarının son turu.
Benim değil, benim şey var.
Pinti olma.
Tak
Ee, Gaia var ben.
Hızlı hızlı.
takas gelir misin ondan?
Harca. Kalmaz elinde.
Yok ya, ben Valorant Arcane sevmem ben.
Tamam tamam tamam. Sıkıntı yok. Ben de sevmiyorum biliyor musun?
Hızlı hızlı.
Kanka aynı yere gelsenize. Abi sizinkiler like atsın be. Niye like atmıyorlar?
İşimizi kolaylaştırıyorlar.
Bu arada abone olmamış. Abone oldu dedin de olmamış. Tamam söyleyin de kanka şey.
Artık ölü sayılır.
Ne görecekler ki?
Burası.
Gözlerini kapatalım.
Fazla uzaklaştım.
Bitti. Ultim hazır.
Nasıl kaybettik lan? Spike mı çözdüler?
Taraf değiştiriliyor.
Ben hiçbir şey anlamadım bu arada.
Güldüğüme bakmayın lütfen.
Ben kaçar.
Bu işi gerçekten ciddiye alıyorum.
Chat like atarsanız çok sevinirim. O kadar info veriyoruz. Abone olursanız çok sevinirim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kanka mid gelin. Mid gelin.
Mid gelin mid.
Mid gelin kanka. Siz ikiniz gelin ama. Sky bana salsana. Sky benim.
Bura.
Ortada düşman görüldü.
Ya!
Ortada düşman görüldü.
Yine kazandım.
Ya or.
Kanka asıl klasik senin mi la?
Ben kaçar.
<laughs> Asıl klasik senin mi kanka?
Gözlerini kapatalım. Spike yerleştirildi.
Şerefsiz ya.
Bir düşman kaldı.
Hadi hadi.
Kanka gel ayrı yere gel de bana klasiğini versene, öldürme ama. Başka yere gel bana klasiğini ver git.
Teşekkür ederim. Dolduruyorum.
Tamam mı?
Dolduruyorum.
Beşli bela.
Şeye gel, bekle dur ben sana diyeceğim.
Başar.
Ee,
Büyük annem benimle gurur duyardı.
bekle.
Son sayı.
Şeye gel.
Mükemmel. Boşuna çalışmamışım. Hızlı hızlı.
Nereye gel biliyor musun? Sen mid gelsene. Sadece sen gel. Biz arkadaşlara söyleme sizin takıma. Sen sadece benden mid gel. Klasik sende mi? Klasik kimdeyse gelsin. Versin bana gitsin. Öldürmeyin ama bak. Vallahi söverim size.
Geldim ben de geldim.
Sen gelme mid, sen gelme, sen gelme.
Geleyim mi?
Kanka tek geliyorum, ver bana, tamam mı? Bak vurmayacağım. Neredesin oğlum?
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Ha tamam, sıkıntı yok, tamam.
Son düşman temizlendi.
Savunucular kazandı.
Eğlenceliydi. Bir ara tekrar yapalım.
Görüş kısıtlanıyor.
Gelin takıma. Açıyorum ben kod, takıma gelin.
Bekle. Yekta devret bana, devret bana, hızlı hızlı devret. Yekta hızlı devret. Kanka gelin. Kodu oluştur. Gelin. X P R üç yüz altmış iki. Yazıyorum chat'e. X P R üç yüz yanlış yazdım. Gelin hadi. iki pardon. X P R üç yüz altmış iki.
Ben bu arada Premier grubu açacağım.
Hadi gelin, bekliyorum sizi. Görüşürüz kanka. Like atıp abone olursan sevinirim. Tamam bekliyorum. Like atarsan sevinirim.
Ben böyle
Abone olmadıysan da abone olursan sevinirim. Efendim kardeşim. Tamam kanka. Tamam bekliyorum. Bence özel V S atak ya.
Aynen sarıyor.
Tamam bozun, hızlı bekliyorum. Özel V S atacağız, bekliyorum, siz hızlı gelin. Kanka ben iki dakikaya geliyorum ben. İdare et, chat'e falan baksana. Öyle geldim. Beyler like atmayanlar varsa atarsanız çok sevinirim.
Yekta sen ne oynuyorsun ha? Hadi geliyorum, bekliyorum, bekliyorum sizi hadi. Attım çete. Hızlı gelin. Tamam gelsin. Yekta çık poligondan Yekta. Çık çık alo.
Çıkıyorum tamam.
Ne?
Bize bir kişi lazım. Bekle. Bize bir kişi lazım. Kimi alacağız? Sen geç karşıya. Harita seçsenize.
Elimin dayı, elimin dayı, elimin dayı.
Şey yap. Ee, hangi harita istiyorsunuz? Siz söyleyin. Hangi harita?
Ascent ya da Split.
Ascent mi?
Aslen, Aslen güzel değil. Bind aç, bind, bind.
Hangisi Ascent mi?
Bind, bind, bind.
Split split.
Bind olsun bence.
Split açtım.
Fark etmez.
Beyler bu arada e, gruba konuşmayın, takıma konuşun. Tamam mı? Onu ayarlayın. Biz niye iki kişiyiz? Ha iki iki vs üç mü açacağız?
Ne alayım?
Kim olsa savaşırım.
Kanka bunu al bak, chat'e yazıyorum.
Herkesle savaşırım.
Fark etmez ya, istediğini al. Şey yapın, e, şu chat'i ayarlayın. Grup ayarlayın. Bas konuşu alın grubu, tamam mı beyler? üç vs bir hadi bakayım. Bu arada takımdan konuşun söylediğim gibi.
Her şeyde iyiliği arayın. Hiçbir yerde bulamazsanız şiddette karar kılın.
Alo.
Bir saniye.
Abi ses sadece sana mı geliyor?
Evet. Grup konuş kanka.
Ver Spike'ı, Spike ver. Kanka yayının sesini kıssana.
Ben A F K'yım, beni vurmayın tamam.
Zıplayalım.
Niye?
Hemen başka bir yere geçip geliyorum.
Tamam hızlı. J Sage oyna. Sen pikle. Sen git. B git, B git, B git.
Tamam ses, ses geliyor mu şu an?
Gruba konuşma, gruba konuşma.
Tamam tamam gruba konuşuyorum abi.
Gruba konuşma, takımına konuş.
Ah, Jet indirildi.
Sahte ışınlanma.
Abi çaldı beni.
Niye çalıyorsun kanka?
Bir düşman kaldı.
Tabattero.
İyi ki vurma tamam mı?
Ayakta kalan son oyuncu. Tek tabanca.
Helal.
Duymadım.
Helal helal. Yeni gelenler hoş geldiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Ben hepsini parçalarım. Siz arkamı toplayın.
Abi para yok ya. Stinger mı alsam? Şerif.
Kanka gruba konuşma, takıma konuş. Onu ayarlasana.
Abi şu an gruba konuşuyorum ben.
Takıma konuş, takıma, gruba konuşma. Karşı takıma da gidiyor ses.
Tamam oradan da... Yok şu anda e, sadece sana geliyor abi. Böyle konuştum.
Bir olalım.
Ha.
Böyle.
Takımda konuşuyorum ben şu an. Sen gruba konuşuyorsun kanka.
Hayır sen şu an...
Hayır sen grup.
Neyse tamam
Bak böyle gruba konuşuyorsun. Takıma konuşuyorsun işte.
abi. Tamam tamam abi.
Gel. Önüm var. Can can can.
Bak klasiğim var, acımıyorsunuz mu?
Can ver. Can ver.
Bir düşman kaldı.
Kanka can.
Denemeyi iyileştiriyorum.
Bekle ben alacağım onu burada.
O yukarılar.
Tertemiz.
Kayıp mı?
Oğlum niye adama info veriyorsun sen?
Ne mutlu.
Yanlışlıkla konuştuk pardon.
Hadi onlara kim olduğumuzu gösterelim.
Aynısı gibi devam.
Para yetmiyor ya.
Tamam sen eko çek, ben Spectre attım şuraya, alsan onu. Bende yağmacı var bu arada Spectre, istersen alırım sana.
Silah lazım.
Al abi at at. Bir dakika.
Para yok.
Ya ben Spectre atmışım abi boş ver.
Ha tamam. Tamam tamam. Sen tek başına buradan piklesene.
İşler kızışacak gibi.
Tek başına buradan piklesen.
Tamam bir dakika bir dakika. Tamam geliyorum geliyorum.
Gidiyorum.
Tek başına piklesen B side'a. Git sen.
Tamam.
Ayakta kalan son oyuncu.
Anasını sat.
Kanka saldım ben.
Bariyer kuruldu.
Sağda.
İster beş tane, ister elli tane olsun. Bana fark etmez.
Bir Stinger aldım yine. Stinger'da da sen varım abi.
Yok abi.
He. Tamam.
Phantom var, Spectre var, Vandal var.
Tamam.
Gidelim.
Ben dönüyorum, Spike ver.
Zıplayalım.
Oradan.
Gelsin bırak.
Abi geliyorlar arkadan. Ben arkaya bakıyorum sen.
Vandal var. Onda.
Orada biri var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yekta orada.
Spike B'de düştü.
Tamam.
Burada boyutlar arası dokuz ayıp.
Bekle bir Vandal çekelim de.
İşime gelir.
Ne haber ya?
Reyna iyi oynuyor ya.
İsterseniz bana ben Reyna ile olayım.
Ben yine Şerif giriyorum.
Po sen şey olun.
Yok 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 Yekta.
üç B iki
Yok yok teşekkürler.
Gerek yok Yekta.
Yok teşekkür yok yok teşekkürler.
Tamam. Bir maç da öyle yapacağız, okey?
Jet. Jet benim doğum.
Bakarız.
Gökleri bile tutacağım.
Sizin istediğiniz oluyor, benimki de olacak.
Jet benim doğum kanka.
Yok.
Gidiyorum.
Abi buraya duvar kurayım mı?
Kur bakayım, üstüme kur.
Konuşma lan.
Tam şuraya kur. Kur.
Bariyer kuruldu.
Ben, ben arkaya bakıyorum, sen devam et. Arka bende, arka bende.
B'de düşman görüldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi o silah ne ya?
Reyna şerefsizine bak ya. Tamam şimdi bekle, Vandal çekiyorum.
Tamam abi bende para yok ama işte.
Sayılar aksini gösterse de hiçbir şey kesin değildir. Unutma.
Phantom mı girsem ya?
Ee, Vandal oyna ya da aynen Phantom oyna tarayacaksın.
Ulti var kanka. Sen B side'a oyna.
Burası.
Zafer vakti geldi.
Bak B side oyna, tamam mı?
Abi ben B sağda.
Bak bu dediği iyiydi bak.
Yük yok.
Tamam şuraya duvar kurayım.
Kurma. Buraya kurma, kurma dur. Kurma, sen git oyna.
Yem çıktı. Bu iş bende.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike ortada düştü.
Yine saldım maçı. Kanka ben ciddi ciddi inadıma salıyorum biliyor musun?
Canım yoktu ya. Niye salıyorsun abi?
Şu zakolar
Mesela ben
Sen, sen niye pusuyorsun?
arkalarını kollasın.
Reyna'ya ben Reyna'ya mesela ult ben ultiyi şey yapmayacaktım.
Niye pusuyorsun oğlum?
Kapatmayacaktım. Kapatayım dedim inadıma. İnadıma salıyorum.
Şöyle şu takımındakine pusmasın anasını yeter.
Oğlum ne yapalım? Ne yapalım? Her el oradan geliyorsunuz siz de ya.
Gel A gel A gel A gel A A.
Tamam.
Nereden gerek oğlum? Tabii ki oradan geleceğim.
Aynen.
Sanki Spike bizde ya.
Tamam sus.
Üstü.
Gidin kurun A'ya, kazanın eli.
Yok.
Ne mısınız oğlum?
Evet mal.
Zıplayalım.
Gel Spike.
E, kavga edeceksen oynama ya valla.
Spike.
Spike bende.
Al abi. Abi direkt kur.
Önümde, önümde.
Ben abi or kur abi.
Abi bu Reyna vallahi şerefsiz ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi canı yok. Geliyor abi. Arkanda.
Gelsin.
Çok güzel arkalarını vuruyorsunuz ha.
Ar
Arkadaşım olmasam size.
Gidiyorum.
Ağlayacaksan oynama ne olur ya.
Yekta başlama Yekta.
Gelsene bir lütfen.
Abi burada oynuyorum ben. Adam laf atıyor bana durup dururken.
Tamam bir şey demem.
Tamam göreceğiz birazdan izle.
Karşılarında beni bulacaklar.
Ya tamam evet ya, Allah rızası için sus ya. Abi vandal atsana ya.
Silah lazım. Teşekkürler.
Evet. Bunlar yine gelecek buraya. Ben B'ye giderim ben.
Of bekle dur, ben şimdi oynayacağım.
Üstlerine çök.
Dolduruyorum.
Ben ar arkaya bakıyorum.
Gidiyorum.
Sen devam et. Öldürebilirsen öldür. Ben arkaya bakıyorum.
Yem çıktı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Allah.
Spike A'da düştü.
Arkan arkan geliyor. Ses verdin ona. Yeni gelenler hoş geldiniz.
Abi şurada. Arkadan gittim sanıyorum.
O piliyi öldürmen gerekiyor.
Duvar kuruldu.
Değişti, vandal aldı.
Abi gel A B'ye gidelim.
Tamam dur dur.
Bakalım bu sefer nasıl olacak? Belli bir düzen oluştu mu?
Salalım bitsin de şey yapak.
Yok abi ya.
Ya on dakika kaldı zaten. Ben e, on bir dakika sonra namaz kılacağım. Tam gaz falan gireriz. Derecesiz gireriz, tamam.
Evet. Tamam.
Şey yapak ya, siz takımdan girmeyin.
Ben,
Aynen da başta ta- karşı takıma denk gelin siz.
tamam ben çıkacağım ama bu maçtan sonra ya.
Geleceksin mi?
Çıkacağım. Bilmiyorum.
Arkadaşın.
B'de düşman görüldü.
O o da çık. Ben buraya bakıyorum.
Zıplayalım.
Duvar kursana oraya.